Samsun yönüne giderken, Havza yönünden çıkıp Samsun yönüne gelirken benim evin önünde zaten burası hemen. Araba kaydı. Kayar kaymaz bariyerlere vurmaya başladı. Bayan da zaten o esnada korkuyor. Kapının dilini açıyor. Kapıyı açma koluna dile bakıyor. Fırlatıyor arabadan. Kapının şeyini tutuyor, dilini. O korkuyla asıldığı zaman kapı açılıyor. Kapıyı kapıdan fırlatıyor araba. Şeydi kaydığı için kapıdan fırlattı bayanı. Bayan da bariyere çarptı.
Demirlere vurdu değil mi abla? Evet.
Bariyere çarpar çarpmaz zaten herhalde büyük ihtimal beyin kanaması, iç kanaması geçirdi. Allah rahmet eylesin.
Böyle kaydı, böyle şeye vurdu. Ondan sonra döndü.
Sizin neyiniz oluyor ölen kişi?
Eltim oluyor. Orayı açmış ya. Oradan fırlamış.